Evet, sonbahar ayındayız. Gördüğünüz gibi üzerimizde kalın elbiseleri giymeye başladık. Çünkü havalar iyiden iyiye soğumaya başladı. Bir yandan da yağmurlar var. Zaman zaman da güneş yüzünü gösterse de soğuklar devam ediyor. Bir yandan da tabii ki doğalgaz ve kömürü düşünüyoruz. Çünkü aldı başını fiyatlar gidiyor. Bir yandan da cepleri yakıyor. Biz bu kışın nasıl ısınacağız evlerde? Faturaları kısmak için neler yapacağız? Bunları biz Adapazarı sokaklarında vatandaşlara mikrofonu uzatarak soracağız.
Ben altmış altı yaşındayım.
Hı hı.
Kömür dolduracak halim yok. Kömür de aldı kendini gidiyor zaten.
Kaç kaç para tonu?
İki, mi, iki buçuğa da var, bir milyar üç yüze de varmış, üç milyara da yaklaşmış duyduğumuza göre yani.
Ne yapacağım peki? Nasıl ısınacağım?
Ne yapacağız? Gittik vallahi çoluk çocuk fındık vuruyorlar. Fındıkla idare ediyoruz yani.
Fındık kabuğu mu?
Hay kabuğunla yani. Öyle yani, kömür alacak vaktimiz yok. Ben iki milyar kocamdan maaş alıyorum. Ne yapacağım ben bundan yani? İyi kötü bir evimiz var yani.
Ev olmasa kira
Yandık zaten yani. Süper yandın yani. Aç susuz öldün geberdin yani.
Fındık kabuğuyla ne kadar ısınırsan.
Heh, öyle yani. İki iki dört yani.
Tek sen mi kalıyorsun? Torun falan
Yok var, olmaz olur mu? Bir de üç tane torunum da okula gidiyor yani.
Onlara sen bakıyorsun.
Ben bakıyorum babaanne olarak.
Anne baba çalışıyor.
Anne biraz orasına girmeyelim. Sorunlu biraz aileyiz. <laughs> Evet yani.
Olsun bakalım.
Evet yani ama hiç memnun değiliz hayatımızdan, o kadar yani. Evet, çoluk çocuk merdivene gitmese, oraya buraya gitmese açlar yani.
Cepleri yakıyor değil mi? Yani
Of, hem nasıl yakıyor yani. O da yakıyor, her şeyi yakıyor yani.
Bir, Bir bizi ısıtamıyor yani.
evet. Bak Bir git şimdi fotoğrafımı göstereyim sana. Elektrik sularım duruyor. iki milyara yaklaştı yani.
O, borcun da var.
Borcum da var yani. Ödeyip yetiştiremiyorsun ki yani.
E keserler ama.
E, kesesiye kadar müddeti var yani. Kestikten sonra taksitlendireceğiz, bir şeyler yapacağız yani.
Eyvah eyvah yandık.
Eyvah yandık vallahi. Allah herkesin yardımcısı olsun Rabbim yani.
Nasıl ısınacağız?
Vallahi nasıl ısınacağız bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz yani. Bir, aldı başını gidiyor her şey.
Aldı başını,
Anca şey yaparız. Sobaları kurarız, eski sisteme döneriz. O da kömür de çok pahalandı. Ondan ne yapacağız onu da belli değil.
Petekleri kapatacağız mı biraz kısa?
Kapatacağız, hepten kapatacağız. Ne kısması?
Ne kadar geliyor bu fatura mesela?
Valla normalde geçen yıl dört yüz elli falan ödüyordum. Herhalde bu yıl bir sekiz yüz lira falan çıkar ya da bin lira. Yani açarsa. O da kısıkta kullanıyordum. dört yüz elli ödüyordum. Hani bir şey biraz daha açarsam bu sefer herhalde altı yedi yüzü bulur diye mecbur kısıyordum.
Yandık yandık.
Isınamıyordum. Bir de elektrikli yakıyordum onun yanı sıra. Bir de elektrik faturası ödüyordum. Yani iş zor. Geçinmek çok zor.
Cepler yandı.
Vallahi bilmiyorum. Cepler değil, bütün memleket yandı.
Televizyona çıkamayız abi.
Eyvah.
Aha, şu kareyi çek bak.
İzin, izin yok beyden.
Bak ilacını alamıyor.
Sana da mı?
Ona bak yardımcı olun.
Eyvah eyvah.
E ne oldu bak kaçıyorum.
O şeye,
İlacını alamıyor bak.
şeye gitsene de kaymakamlıktan yardım istesin orada.
E siz, e sizden de yardım istiyoruz.
Ben gazeteciyim ben de.
Nasıl ısınacağız? Dünya nasıl ısınıyorsa aynı şekilde hepimiz ısınacağız.
Para, para cepleri yakmayacak mı?
Korona, korona, he?
Para cepleri yakmayacak mı?
Korona cepleri yakacak. Bütün dünyayı yaktığı gibi biz de yakacak. Biz de ona göre Cenab-ı Allah ne diyor? Nasıl yaşıyorsanız öyle idare olacaksınız diyor.
Peki biraz kısıtlama petekleri falan kapatıyorlar az fatura gelsin diye, böyle bir yöntem bir şey var mı sende?
Vallahi herkes e, gerekli tedbirini alacak. Yani dünyaya ayak uyduracağız. Başka şansımız yok.
Sihirli değnek.
Sihirli değnek, şükretmesini bileceğiz. Günün şartlarına göre yaşamımızı sürdüreceğiz. Başka türlü şansımız yok. En büyük eksiğimiz şükretmek. Başka bir şey değil. Şükretmemek daha doğrusu.
Şükür edince bütün faturalar her şey ödeniyor.
Abi şükredeceksin.
Fazla fatura gelmiyor.
Şükretmesini bileceksin.
Tamam işte söylüyorsun.
Türkiye'de, Türkiye'de lüks bir yaşam var. Lüks bir tüketim var. Bunun yanında israf zaten almış başını gitmiş. Bir de şükretmemek var. Cenab-ı Allah ne diyor? Nasıl yaşıyorsanız öyle idare olacaksınız.
Abi <laughs> fazla fatura gelmesin diye tedbirler, medbirler ne yapacağız?
O, odunla ısınacağız.
Hı?
Odunla ısınacağız.
Bilmiyorum.
Her şey çok pahalı.
E, odun da pahalı değil mi? Kömür de pahalı.
Hepsi aynı aynı yere çıkıyor.
Ne yapacağız?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Yöntem sizde.
Yöntem o, gerekirse o, o, soba kurup öyle ısınacağız.
Şey, doğalgaz kaç para geliyordu mesela geçen sene kışın?
Geçen sene üç yüz lira geliyordu. Bu, bu sene bilmiyorum.
Şey, e, muhafazalı o zaman evin yani ısı yalıtım.
Ev muhafaza her şey var ama fayda etmiyor. Yine soğuk soğuk oluyor.
Ama bazı petekleri kapatarak tedbir falan.
Kapattım da no, ka- kapattım da ne oldu? Yine aynı aynı. Bir de bakım masrafı verdim. En aşağı beş yüz lira bakım masrafı verdim o dönem. Geçen sene.
O zaman yanacak cepler.
Ee, öyle bir yanacak ki.
Yapacak bir şey.
İç, içimiz de yanacak bizim.
Eyvallah.
Nasıl?
Nasıl ısınacağız bu sene?
Gayet güzel ısınacağız ya. Ne demek nasıl ısınacağız? Kaloriferler evde çakır çakır yanıyor.
Paran çok herhalde.
Parayla ne alakası var ya? Hizmetin karşılığı.
Ah, ikinci kişi daha.
Bir dakika. Hizmetin bir karşılığı vardır ya. Adam bana eğer doğalgazımı vermişse, evime kadar getirmişse, ben üç kere do- şey odunlarla, kömürlerle zehirleniyordum. Güzel güzel anladım mı ısınıyoruz.
E, ka- kaç para fatura geliyor ayda mesela geçtiğimiz sene? Ya siz soruyu, soruyu farklı anlıyorsunuz da bir sorunca böyle.
üç, üç, üç yüz elli, üç yüz elli dört yüz lira geliyor.
üç yüz elli dört yüz lira.
He.
Bu sene ne kadar olur mesela?
Evimde üç yüz altmış metrekare büyük yani ev yani. Bu sene bilmiyoruz ne gelecek.
Onu ısıtmak da bayağı zor olur. Ya bazı odaların petekler.
Vallahi odalarınızı kapatırsın. Oturacağın yerde oturursun. Çıplak oturmazsın. Giyersin ceketini veya kazağını. Kazağınla evde oturursun. Isınırsın. Ama evde yazınki gibi böyle çıplak gezerse evde, ben görüyorum böyle apartman var karşımda, anladın mı? Çıplak geziyorlar orada. Ondan sonra da ısınamadık. E tabii ısınamazsın. Kışında anladın mı? Giyineceksin kardeşim.
Devir hesap devri. Yani ne kadar tonu?
Isınıyoruz abi. Kömür çok pahalı bu sene. Hiç nasıl daha hiç almadık. Bir torba dahi almadık.
Peki yani ısıtabiliyor musunuz evi yani kömürle? Geçmiş yıllarda mesela geçen sene kaç ton kömür aldı yaktın mesela?
Benim evim küçük, ısınıyor kömürle. E, iki, hemen hemen üç tona yakın yaktık. üç tona yakın yaktık ama bu sene nasıl olacak bilmiyorum yani.
Ama bir tedbir alacaksın ona göre de yani.
Vallahi bir
Tasarruflu biraz daha.
olursa paramızı alacağız.
Olmazsa <laughs> üşüyeceğiz.
<laughs> Olmazsa üşüyeceğiz, gireceğiz battaniyenin altına da ne yapacağız?
Peki Allah kolaylık versin.
Yani yok, Allah herkesin yardımcısı olsun. Çünkü çok kötü ortalık yani.
Bu sene nasıl ısınacağız? Faturalar yüksek, kömürle ısınıyorsak, doğalgazla ısınıyorsak.
Evet.
Cevap.
Sonuçta her şeyin fiyatı yükseldi artık yani. Anladık yani. Ne diyeyim yani.
Yani biraz daha faturayı düşürmek için ne yapacağız? Bazı tedbirler alacağız mı?
Valla onu artık A K P'nin düşünmesi lazım yani. Devletimiz düşünsün ya.
E sen düşüneceksin evde fatura düşsün diye.
Ben düşününce ben faturaları sürekli kısık ayarda yakamam.
Bazı petekleri kapatacaksın.
Zaten kısık ayarda yakıyoruz. Genelde kapatıyoruz da.
Öyle mi? Siz ne diyorsunuz beyefendi?
Evet.
Valla ben bir şey demiyorum. Şu an zaten kriz var.
Ne diyelim yani?
Büyük bir ekonomi sıkıntısı var yani Türkiye'de.
Sonuçta alıştık artık.
Biz yani ne yapacağımızı biz de şaşırdık.
Nasıl faturaları ödeyebiliyor musun doğalgaz fatura?
Valla çok zor ödüyoruz. Asgari ücretle millet nasıl geçindi belli değil.
Peki bu sene çok da soğuk olacak diyorlar. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tezek yakacağız herhalde. Eski sisteme döneceğiz galiba.
Varsa yakarsın tezek.
Değil mi? <laughs> Bulursak. <laughs>
Vallahi. <laughs>
Doğal.